Ya bir şey yapsanıza, adam ölüyor. Neredeymiş bu yardım?
Yoldaymış.
Ya düşüyor araba.
Komutanım, kolunu kesmem lazım yoksa sağ çıkamazsınız.
Sakın, sakın Aşık. Öldürün. Sıkın kafama.
Kesmek zorundayız avcı. Ölmene izin veremeyiz. Kimse gelmedi daha. Vakit yok.
Komutanım. Bekleyelim.
Bekleyemeyiz oğlum. Araç düşecek.
Yardım edin!
Yapman lazım.
Sakın. Aşık sakın.
Komutanım, kolunu kesmem lazım. Hayatım buna bağlı.
Lan bitirirsiniz lan beni.
Avcı hareket etme. Kes şu kolu Aşık. Komutanım avcının kolunu kesmezsek ölecek. Araç her an kayıp aşağıya düşebilir.
Kimse gelmedi mi hala?
Gelmedi komutanım. Saçma sapan bir yerdeyiz.
Fethi'yi verin bana.
Aşık. Komutanım avcıyla konuşmak istiyor.
Komutanım.
Fethi, aslanım.
Komutanım. Kolunu kesmek zorundayız diyorlar.
Yapmak zorundalar oğlum.
Bütün hayatım. Askerliğim bitecek. Ne yaparım ben komutanım?
Göz göre göre ölmene müsaade edemeyiz oğlum. Yapacak bir şey yok.
Komutanım. Ben bir askerim.
Sen güçlü bir askersin. Hep de öyle kalacaksın. Şimdi de öyle olmalısın.
Emredersiniz.
Allah'ım. Allah'ım. Şu mübarek günde askerlerimi, kardeşlerimi, silah arkadaşlarımı koru ya Rabbim. Onları vatana, millete, analarına bağışla ya Rabbim. Kızımı, karımı da bana bağışla Allah'ım. Sen çok büyüksün. Biz aciziz Allah'ım. Sık dişini avcı!
Geldiler.
Aşık dur! İtfaiye! Vallahi geldiler!
Avcı dayan avcı! Az kaldı.
Tamamdır, araç güvende.
Komutanım kurtulacaksın.
Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Ani bir hareket yapmayın komutanım.
Tamamdır.
Yavaş. Yavaş komutanım.
Aşık. Bu saatten sonra ölürsem çok üzülürüm lan.
Komutanım. Üç deyince sizi çekiyorum. Bir. İki. Hazırsanız çekiyorum.
Çek lan.
Üç. Çek. Usta makası uzatır mısın?
Allah sana çok şükür. Şükür komutanım. Şükür.
Kurtuldun kardeşim.
Kesmedik ya. Kesmedik.
Bayağı morarmış ama.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Oğlum Sebo yok.
Asiktir, eylem de yok.
Beni onların elinden bırakmayacağını biliyordum. Sağ ol.
Asla bırakmam. Merak etme.
Ne tarafa kaçtı bunlar? O herifi bulmamız lazım.
Herkes dağılsın. İkisini de bulacağız. Siz yukarı çıkın. Kurtdereli, sen şehitlerimizin yanına in.
Emredersiniz komutanım.
Avcı sen burada kal.
Neredesiniz be? Neredesiniz?
Eylem. Eylem dur. Şu kelepçeleri ateş et. Rahat yürüyemiyorum. Dikkatli ol.
Diz çök.
Ne diyorsun sen?
Diz çök dedim sana!
Eylem, ne yapıyorsun? İndir silahını. Eylem, saçmalama.
Çolak'la işbirliği yapıp masum insanları öldürdün mü?
Eylem, şimdi bunları konuşmanın sırası değil. İndir şu silahı.
Cevap ver!
Eylem, indir silahını.
Bu tetiği çekmeyeceğimi mi sanıyorsun sen? Ha? Bana cevap ver!
Evet. Hepsini öldürdüm. Çolak'a inanıyorum. Onların hiçbiri masum değildi. Çolak'ın uğruna savaştığı her şeye inanıyorum. Anladın mı şimdi? Mutlu oldun mu? Ha?
Ben senin için aylardır didiniyorum be. Sırf seni bulabilmek için. Hayatımı bıraktım. Ailemi karşıma aldım. Ölümü göze aldım ben.
Bu sen olamazsın. Bunlar senin bakışların olamaz. Sen benim sevdiğim adam olamazsın.
Uğruna inandığım şey için vuracaksan vur beni. Tereddüt etme. Hadi! Ben bütün dünyayı karşıma almışım. Sen kimsin?
Geber o zaman.
Eylem! Eylem dur, ne yapıyorsun? İndir silahını.
Fethi sen karışma, git buradan.
Eylem. O adam bize lazım. Sakın bir şey yapayım deme. O adam Çolak'ın kara kutusu. Çolak'ın her şeyi. Eğer onu konuşturabilirsek binlerce masum insanı kurtarabiliriz. Hadi bırak silahı. Sakın bir şey yapma.
Fethi sana buradan git dedim.
Eylem zorlama beni. İndir şu silahı.
Bu benim meselem.
Hayır! Bu benim ülkemin meselesi. Bu masum insanların meselesi. Eylem! Bana bunu yaptırtma. Eylem. Eylem. Eylem duyuyor musun beni? Eylem.
Ölecek miyim?
Hayır, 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 hayır. Ölmeyeceksin. Kurtulacaksın. Sık biraz dişini, tamam. Bak böyle olmasını istemedim. Yapmak zorundaydım Eylem. Niye beni dinlemedin? Niye atmadın o silahını? Eylem. Gel lan buraya! Lan! Gel lan buraya!
Kaçıyor! Kaçıyor, yakalayın şunu! Eylem. Eylem iyileşeceksin tamam mı? Tamam. Uyuma sakın bak, bayılma. Eylem benimle kal, konuş benimle hadi. Eylem duyuyor musun?
Avcı ne oldu?
Eylem Sebo'yu öldürecekti. Vurmak zorunda kaldım. Müdahale etmemiz lazım.
Tamam sakin. Aşık, baba hakkı acil gelin.
Adam nerede?
Kaçtı komutanım.
Kaçtı mı? Nereye?
Şu tarafa doğru.
Tamam sakin. Sakin.
Neredeler?
Aşık acil.
Gel buraya.
Sen kimsin?
Gel dedim. Çolağın adamıyım.
Nasıl geldin buraya?
İtfaiyecilerin önünü kestik. İçindekileri de paketledik. Uzat elini. Tamamdır. Takip et şimdi beni. Buradan.
Komutanım, acil hastaneye götürmemiz lazım hemen.
Bir araba falan yok mu?
Ambulans geliyor yolda.
Hemen gelsin, ölecek yoksa.
Gelmek üzeredir.
Kaldırın.
Eylem.
Ha! Allah kahretsin ya, kaçtı herif.
İyileşecek mi?
Yarası kötü duruyor.
Öldürmeye vurmadım ama.
Emin misin?
Eminim tabii. Eylem. Eylem ge- gelmek üzereyiz. Bak hastaneye gidiyoruz. Biraz daha dayan olur mu?
Neden? Neden yaptın?
Bana başka çare bırakmadın Eylem. Mecburdum. Asıl sen neden yaptın?